bulamadım siktir edin. Ee, ciddi ol ben triş montajı 3 diyoruz efendim. O zaman oynat bakalım demek üzere ee, sahneye Ali Bey'i davet ediyorum. Ali Bey? Oynat bakalım diyeceksin oğlum. Oynat bakalım. Bak.

Quella chioma, quell'oria brillante quel del donesco color Quello del miglio donesco color Non più brai Quei penachini Quel cappello Quella chioma, quell'oria brillante Non più dry, far moroso, amoroso Notte giorno di torno gerando Sinirlerini alıyorsun öyle. Laola belediye ediyorum ben ediyorum. Ya bir şey diyeceğim. Buna böyle şey yazanlar olmuş ya. İnanılmaz ya. Ben valla bir şey demeyeceğim artık. Valla bak ben kötü olacağım artık. Millet şey falan ya. ya işte yaşı küçük çocuklar var. Nasıl örnek? Oğlum bir şey diyeceğim. Ulan adam adamı vuruyor da oyunda. Niye insanlar sevgi şeylerinden bu kadar korkuyor ya? Birbirine sarılınca, biri birini öpünce hiçbir böyle hemen şey oluyor böyle. Nasıl olur ya küçük çocuklar izliyor şöyle böyle. Ama oyunun içinde bilmem neydi ya da realde Kavga, dövüş, bilmem ne falan filan deli gibi izleniyor. Deli gibi seviliyor. Yani çok enteresan ya. Aynen öyle. Baba adamın utanç duyduğu şey sevgi. Bak sana yemin ediyorum ya. Rahatsızlık duyduğu şey var ya, sevgi sevgi. Başka bir şey değil yani. Ben onu artık emin olduğum gibi bir şey yani. 4.45 mi? Enes sen var ya muhteşem bir detay yüz. Aa sende bit falan var. Tırnak break zone! Eee? Eee mi? <laughs> Eski rapçiler old school rapçiler anladı arkadaşlar. <laughs> old school rapçiler anladı. Şarkıyı çoktan yedim içtim bitirdim. Bitti oğlum bitti şarkı bitti. O yani o kadar hızlı anladın mı? Emre de e diyor ya. Işık ve ses hızını deldiğim için bile anlayamadın değil mi? Oh, hepsini söyledin. Kemal bir geri gelip yavaş Hep hızı alsana söyledim. sağ alttan. Hızı yavaşlatsana biz de anlayalım. Cyber buradaki hızı ben sana söyleyeyim kardeşim. Hayır, yavaşlatabildiğin 0 kadar hani. Buradaki 0.25 0.25 hızı ne biliyor musun? Çetin Çetin hızı bu. Çetin Çetin dizlerini hatırlıyor musun? Kağıttan yazdı. <laughs> Onları 0.25'te anlayabilirsin ama benimkine erişemezsin bile bak o şeyde. Anladım kardeş. Buraya 0.000 artık oralar konuşuyor yani. Cigros gelir camdan hmm. atlar. Devam. <laughs> Hoş geldin sevdim. Tropikal romanların memeleri. Uuu, zararsız. Cumbülenin tehlikeleri de güzellikleri de var. Memelerden bazıları yerleri. Da... <laughs> oyun ne la. Oğlum bu oyun ne? Yerliler hayal ettiğiniz hayatı yaşamak mı değil erkek? Oğlum bari bana link atıyorum. Benim olduğum bir tane video yapsana oğlum benim link atıyorum. <laughs> ben yokum ama onu Kaç dakikadır izliyorum. Bir tane... Ben de diyorum amına koyayım. Chat hiçbiriniz zu yarmıyorsunuz. Cisco Cisco Cisco. Cisco netten sonra sesi kısıyoruz ya. Geri açmamışız. Bari ben daha bu editlere niye? Oğlum bari bana link atıyorsun. Benim olduğum bir tane video yapsan benim link <laughs> Ben yokum amına koyayım. Kaç dakikadır izliyorum. Bir tane bari. Sen daha bu editlere niye giriş yapamadın harbiden? Edit ya? abi artık olmuyor. Banka yani? yani. almıyorlar. Bildin yani. Çocuklar alın. Ha duydunuz. <gülüyor> <gülüyor> Girmesin lan çağrı. Çağrı hatta bir şey değil mi bak nasıl bir onay aldıysan. Bak bir tane de hype edit var burada. Bak bir tane de hype edit var direkt. Aa oynayayım mı? Şey bak connector var. B'de bir var. Aynen deneme ama izlenirse diye. <laughs> Bak deneme videosu. Değer mi? Bu adam için değer mi? Anladın mı yani? Ahman oh! Bey, şorttan <laughs> mı vurdu seni? Yo. Aa! Otur. Oh, Aa bu sen miydin? Adam önüme geldi zannettim kanka flash'tan sonra. Oh. And I wrote a book as well. If you only knew how many cannibals I killed with this. Kıta gelse ha kıta gecesi yapalım geldi Cyber senin belanı sikiyim ya Bu çocuk Maltepe'de otururken ben daha fazla görüşüyordum. Black X'e 40. İyi ki varsın reis sen de olmasan karantina geçmeyecek. Geçer be oğlum. Nasıl geçmeyecek? Herkesin yeri doldurulur arkadaşlar. Dolduru, doldurulur. Doldurulur. Of bunları... Abi kusura bakma ama burnun kimden büyük neyle besledin acaba? Hiber namıyla besledim. <Gülüyor> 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 Ver lan şunu. <laughs> Bokunu çıkarma. Karpuz rekne arkadaşlar. Diğer Bu Bugün bu karpuz harbi çok büyük. Diğer belediyesi nasıl kontrolü? Kafa. Kafa.